Düşünceleriniz ve hayal gücünüz ölüme kadar nasıl sürükleyebilir ki? bin yedi yüz on üçte Doktor Hermann Boerhaave tarihinin en korkunç ve en şeytani deneylerinden birini gerçekleştirdi. Devletten izin aldıktan sonra idam cezası alan mahkumlardan birini yanına aldı. Gözlerini kapattı ve ona vücudundaki tüm kanı boşaltmak ve vücudundaki değişiklikleri incelemek istediğini söyledi. Boerhaave bir kova getirip ve onu sandalyeye oturttuktan sonra mahkumun altına koydu. Ardından bir ince hortum getirip içine vücut ısılı su doldurdu ve bu hortumun başına bir normal iğne geçirdi. Bunun üzerine bu iğneyi hükümlünün eline dikip elinden kovaya geçirdi. Böylece elin üzerindeki hortum suyu damlaya damlaya kovaya boşaltmaya başladı. Ve o çıkan damlama sesleri o kişinin ne sandığını siz de biliyorsunuz. Evet, o doktor bizim zavallı arkadaşımızı izlemeye başladı ve bir süre sonra o kişinin yüzünü sarıya değişti. Ona yaklaştıklarında hiçbir kan damlası çıkmadan o kişinin hayatını kaybettiğini fark ettiler. Peki o kişinin ölüm sebebi neydi? Sadece onun hayal gücü ve zihnindeki oluşturduğu düşüncelerdi. Ve anlatmak istediğim de buydu zaten. Olumsuz düşüncelerin sizi ölüme sürükleyip hayatınıza girmesine izin vermeyin. Görüşürüz.